Merhaba, Dünya Bize Güzel TV'nin güzel seyircileri. Bugün sizlere günlükten bahsetmek istiyorum. Biliyorsunuz okul yıllarımızda her birimize günlük tutmamız için öğretmenlerimiz ödevler verirdi. Bir düşünün, günlük deyince aklınıza ne geliyor? Genelde günlük dediğimizde aklımıza gelen şeyler içimizi dökmek için yazılan yazılardan ibaret. Zihnimizde canlanan şey bu. Bugün ben sizlere daha önce kendini gerçekleştiren kehanet videosunda anlattıklarımı nasıl tersine çevirebileceğinize dair küçük bir tüyo vermek istiyorum. Evet, ben de size günlük tutun diyeceğim. Çocukluğunuzdan itibaren yaşadığınız tüm güzel anıları aklınıza estikçe gün gün güzelce aynı duyguları paylaşarak ve aynı hisle yazmanızı tavsiye edeceğim. Böylelikle zihniniz de buna alışmış olacak. Diyeceksiniz ki ne ilgisi var? Size bir araştırmadan bahsetmek istiyorum. Bizi aynı zamanda alışkanlıklarımız da yönlendirir. Dolayısıyla küçük bir dipnot ve her zaman yaptığım gibi ufak bir örnek vermek istiyorum. Bu kez size 2009 yılında Londra'da yapılan bir çalışmadan bahsedeceğim. Bu çalışma 96 kişiyle yapılan bir çalışma. Ne yapıyorlar? İnsanların nasıl alışkanlık kazandıklarına dair bir çalışma bu. Bu 96 kişiye bir alışkanlık üzerinden, değiştirmek istedikleri bir şey üzerinden gün gün takip ettikleri bir periyoda alıyorlar bunları ve görüyorlar ki bazı insanlar 18 günde, bazı insanlar 66 günde, bazı insanlar ise 254 günde alışkanlık kazanabiliyor ya da bir alışkanlıklarını değiştirebiliyorlar. Bu şu demek, 21 günde yapılan çalışmalar aslında bizim alışkanlık kazanmamız için yeterli değildir. Eğer böyle bir çalışmada bulunduysanız bunu kendinizde zaten gözlemlemişsinizdir. Genel olarak sonuç alınan konu 66 gün ve kişiye göre bu da değişebilir. Tabii biz ortalama bir rakamı, yani bu istatistiksel durumda çıkan gün sayısını baz alacağız, 66 gün. Sanıyorum hepinizin hayatında 66 günlük güzel bir anı vardır. Bunları yazın.
Bunları yazarak göreceksiniz ki zihniniz güzel şeylere doğru bir alışkanlık kazanmaya başlayacak ve hayata bakış açınızda bir değişiklik olacak. Bunu yapanların daha sonra videonun altına mutlaka yorum yapmasını istiyorum. İşte bu bizim için canlı bir deneyim ya da canlı bir istatistik tutma aracı haline gelebilir. Unutmayın, bir kişi değişirse bütün bir dünya değişebilir. Kanalımızı izlemeyi, takip etmeyi ve abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.